Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Mescid-i Aksa'dan hepinize selam olsun. Biraz önce teravih namazını kıldık elhamdülillah. Burada Müslüman kardeşlerimizle sizlere, ümmete dua ediyoruz. Burada gördüğümüz şeyleri sizinle paylaşmak isteriz, duygularımızı. İnanın demin buradan geçerken bir tane hacı amca bizi böyle Türk olduğumuzu uzaktan anladı. Ayağa kalkıyor, selam veriyor. İçeride birisiyle muhabbet ediyoruz. Diyor ki atanız İstanbul'u fethettiği gibi siz de burayı fethedeceksiniz diyor. Bir ama kardeşimiz yanımıza geldi. O da aynı duyguları bizimle paylaştı. Yani insanların, buradaki ümmetin bizden bir beklentisi var. Bizim üzerimizde bir yük var, bir misyon var. Allah-u Teala bu beklentiyi karşılamayı biz Türkiye'ye nasip eylesin. Mahmud Efendi Hazretlerimizin bir duası var. Rabbim Türkiye'ye şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi yayma hususunda önder ve lider eylesin diye. Biz de bu duaya Mescid-i Aksa'dan amin diyoruz. Müslüman kardeşlerimizle birlikte. Burada mesela dün biraz arbede vesaire oldu. Bugün Halilur Rahman mahallesine gittik. Orada da birkaç arbede vardı. Fakat bizim varlığımız, bizim duruşumuz, bizim inancımız odur ki biz buranın elinde sonunda kurtarıcısı, muhafızı olacağız. Bizim buna inancımız da tamdır. Buraya gidip gelmemiz sadece turistik değil, varlığımız onların korkmasına yetiyor ki onların korkması zaten Kur'an-ı Kerim'le sabit. Biz de Kur'an-ı Kerim'in bize yüklemiş olduğu misyonu, görevi yerine getirmeye çalışan Müslümanlarız. Allah bizleri bu konuda muvaffak eylesin. Bunu paylaşmak istedim. Ümmetin bizden beklentisi çok. Allah bize şuur versin. Allah bize güç kuvvet versin. Büyük hizmetlere muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.